Sevil yenge, Hakkı.
Ay vallahi çok da şekilsiziz.
Hakkı şimdi kaç yaşında? yetmiş bir olduğuna göre on sekiz, yirmi, on sekiz yaşında mısın?
Şimdi
yirmi sekiz.
yirmi sekiz mi?
<laughs> Ben geri sayıyorum.
yirmi sekiz işte yirmi dokuza girdik yani.
Ulan geç kalmışım lan. Ulan bu
Evlendin mi?
E yani aynı filme ilave ettin değil mi?
tohum, tohuma, tohuma girmişim ben.
Devam ediyorsun kaldığın yerden. Değil mi?
Yeni eski filmi bulamadım.
Klasik diyorum ya, Eyfel Kulesi her zamanki gibi.
Lan evlen sonra ha karışmam.
Eski film bitmiş. Bitmiş eski film. Herhalde.
Artık evlenme zamanı gelmiş değil mi Selahattin enişte?
Tabii, tabii hemen nasıl? Geçmiş bile.
<laughs>
O kadar da değil ya.
Biz yirmi altı yaşında evlendik.
Gürhan otuzuna kadar müsaadem var diyor.
Ki gece evlendik dedik.
Ha, ben de en fazla.
Ya olabilir. İşte bizim zamanımızda böyle.
Ama Cabbar abi ne kaç? otuz iki mi? otuz bir.
Öyle mi evlendi?
otuz üç buçuk.
Ayşe teyze bak buçuğunu bile hatırlıyor. otuz üç buçukta evlendi Cabbar diyor. E Cabbar da bekarlığının tadını çıkara çıkara evlendi.
Kendi istemedi yani.
Kendi öyle istedi.
Neyse bu nasıl kısmetmiş.
Bak eski metro.
Yani evet, biraz da öyle.
Şimdi bunların hep vagonları değişti.
Tabii yani. Kalkıp da biz de el sallayalım bari.
Hakkı abinle Sevil yengen Antalya'dan dün geldiler.
Şey yapalım mı?
Bugün
Dün.
Ee, biraz Amerika seyretmek ister misiniz?
beraberiz.
Çok az.
on gün buradayım.
Ayşe teyze burada bu, bu kadar yani. Başka şey yok.
Başka yok, başka yere geç.
Şey de yok muydu?
Amerika'yı seyredelim, New York.
Öbür şey yok muydu?
Eyfel'i mi gösteriyorsun yani?
Evet. New York'u seyretmek ister misiniz?
Biz,
Babanların falan
Ben şimdi şeyi bekliyorum, İzmit'i.
biz buna çıktık.
olduğu şey yok mu?
E, Eyfel'e
İzmit'i
İzmit çok ortalarda ama ayarlayamam onu.
çıktık.
Ya, ya böyle bekleyeceğiz.
Bunda, bunda mı?
Biraz
Bunun içinde.
Bunda
E ara ara
ilerle, biraz ilerle, hızlı ilerle.
hızlı ilerleme yok mu?
Tutturamam ayarı.
Hızlı.
Öyle mi?
Ha, ara ara geç bakalım Necip, belki olur.
Hayır, hızlı ilerleme yok mu?
Hızlı ilerleme hayır. Şeyi bozarım kafayı.
Bir derece kıssana.
Geriye doğru mu, öne doğru mu?
Şöyle işte değil mi?
Ha.
Ha, tamam,
Evet doğru.
Şöyle.
doğru.
Güzel.
Hadi bakalım.
Evet.
Amerika'dan geçen sene aldım ben bu şapkayı. Ee, özellikli bir şapka. Bal- Baltimore, Baltimore'dan aldım.
Hangi şehirden aldınız? Baltimore'dan mı aldınız?
Geçen sene. Şimdi zaten burada izliyoruz. Yani New York'tayız da burada. Baltimore'da biraz sonra geleceğiz.
Bu filmi sana on sene sonra inşallah kısmetse, ölmez sağ
İnşallah,
İnşallah
kalırsak
inşallah,
hepimiz.
göstereceğim.
inşallah.
Amin inşallah.
O zaman tadı tuzu oluyor.
Ama daha on sene olmamış, kendiniz izleyin.
Uzun bir şeyden sonra.
<laughs>
Ne çekiyorsun? Ha, ben ne çekiyorsun?
Birazdan taksiye bineceğiz. Facia olacakmış.
İstersen
<laughs>
getir çekelim.
Halı bak, halıyı.